Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle görmüş olduğunuz gibi acur ve biber karışık turşu yapacağım. Acur ve biberden şöyle karışık bir turşu yapacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi biberlerimi yıkadım. Şöyle kestim uygun ebatlarda. Acurlarımı da aynı şekilde yıkadım. Ama bunları kesmedim veya delmedim hiçbir şekilde. Bunlar şu baş kısımları zaten şuraları kesik olduğu için oradan su alır. Suyunu, sirkesini, tuzunu oradan alacağı için kesinlikle acurlarımı kesmedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bunları bu şekilde kavanozlara dolduracağım. Şöyle kavanoz turşusu yapacağım arkadaşlar. Ben bir kısmını önceden doldurdum. Onları da size göstereceğim birazdan. Şöyle karışık koyacağım arkadaşlar bir kısmını, bir kısmını da sadece acur olarak koyacağım. Sıcak su turşusunu sizler de mutlaka biliyorsunuzdur. Ama bir de benim yapmış olduğum gibi yaparsanız çok memnun kalırsınız ve beğenirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle kavanozumuzu biber ve acurlarımızla güzelce şöyle bastırarak dolduralım. Şöyle elimle biraz ittiriyorum ki böyle aradaki boşluklar kalmasın diye arkadaşlar. Daha fazla biber alsın diye mutlaka siz de bastırınız. Bu şekilde arkadaşlar bütün kavanozlarımı dolduracağım. Daha sonra üzerlerine sıcak suyunu, tuzunu, sirkesini koyacağım. Ve kışlık turşumuz hazır olacak inşallah. Rabbim yedirmeyi nasip eder inşallah cümlemize. Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şunu doldurdum. Bunları da biraz önce doldurmuştum. Şöyle göstereyim sizlere de. Onlar da yine karışık. Şimdi bir kısmını da şöyle sadece acur olarak koyacağım. Bunları elimle içine tek tek dizmem gerekiyor. Çünkü bu şekilde çok almayabilir. Ben şöyle kamerayı kapatıp elimle onları dizeyim. Sonra sizlere tekrardan göstereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle görmüş olduğunuz gibi biberlerimi ve acurlarımı şöyle kavanozlara koydum. Yarım kiloluk ve şöyle 1 kiloluk. 1 kiloluk olanları biberle acuru karıştırdım ikisini. Ama yarım kiloluk olanları şöyle sadece acur koydum. Şu şekilde içerisine dizdim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi turşularım hazır. Şimdi üzerlerine suyunu, tuzunu, şekerini ve sirkesini koyacağım. Şöyle hemen başlayalım. Şöyle arkadaşlar bir tatlı kaşığı şekerimi ilave ediyorum. Bütün kavanozlarımın üzerine bu şekilde. Yarım kiloluk olanlara biraz daha tam doldurmuyorum tatlı kaşığımı. Çünkü bunlar yarım kiloluk. Şöyle çok tatlı kaşığını doldurmadan büyük kavanozlarıma daha tepeleme dolduracağım şu şekilde. Şöyle büyük kavanozlara daha tepeleme birer tatlı kaşığı şekerimi ilave ediyorum. Şöyle. Bu şekilde hepsini ilave edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi bütün kavanozlarıma birer tatlı kaşığı, büyüklere yarım tatlı kaşığı kadar da yarım kiloluk kavanozlarıma şekerimi ilave ettim. Şimdi ise sirkemi bir fincan, şöyle sirkemi göstereyim sizlere. Bir fincan sirkeyi şöyle 1 kiloluk kavanozuma ilave ediyorum. Bütün kavanozlara bu şekilde birer fincan sirkemi ilave edeceğim. Yarım kiloluk olan kavanozlarıma da yarım fincan ilave edeceğim arkadaşlar. Bu şekilde bütün sirkelerini koyacağım. Evet arkadaşlar, büyük kavanozlarıma koydum. Küçüklere de şöyle göstereyim. Yarım fincan, yarım kiloluk kavanozuma da yarım fincan sirkemi şöyle ilave ediyorum. Çok fazla sirke koymuyoruz arkadaşlar. Şöyle yarım fincan gördüğünüz gibi yarım kiloluk kavanozuma ilave ediyorum. Şöyle bunu da ilave edeyim. Ve şimdi üzerlerine sarımsaklarını koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle sarımsaklarımı yıkadım güzelce. Kabuklu bunlar, görmüş olduğunuz gibi kabuklarını soymadım. Sadece üzerindeki kalın kabuklarını aldım. İnce kabukları üzerinde duruyor. Çok soymaya gerek yok. Hemen şimdi her kavanozuma şöyle üçer dörder tane bırakacağım sarımsağımızı.
Şöyle bütün kavanozlarıma şöyle 3 tane falan koyacağım. Siz daha fazla da koyabilirsiniz, daha az da koyabilirsiniz. Bu tamamen sizin isteğinize kalmış bir şey arkadaşlar. Kabuklu olmasının hiçbir zararı yok arkadaşlar. Kabuklu da koyabilirsiniz. Benim koyduğum gibi. Bu şekilde bütün kavanozlarıma gördüğünüz gibi ikişer üçer tane sarımsağımı bırakıyorum. Sarımsaklarımı şöyle koydum arkadaşlar. Hepsine ikişer üçer tane sarımsağımı bıraktım. Şimdi üzerine şöyle görmüş olduğunuz gibi kuru nohutum var. 2-3 tane, 2-3 yani 3-5 3-5 şöyle kavanozlarıma nohut da koyacağım. Neden koyuyoruz? Nohut mayalanmayı sağlıyor. O yüzden bütün kavanozlarımın üzerine üçer beşer şöyle bırakıyorum. Daha sonra da tuzumuzu ve sıcak suyumu ilave edeceğim. Turşularımın kapaklarını kapatacağım arkadaşlar. Evet, nohudumuzu, sarımsağımızı, sirkemizi ve şekerimizi kavanozlarımıza koyduk arkadaşlar. Şimdi sırada tuzumuz. Şöyle kaya tuzum var arkadaşlar benim. Ben kaya tuzu kullanıyorum. Şöyle kaşığımı dolduruyorum. Çok tepeleme olmayacak şekilde. Bayağı hani keskin oluyor çünkü. Şöyle bir yemek kaşığı kavanozuma bu şekilde bir litrelik kavanozlara bir yemek kaşığı arkadaşlar. Bu şekilde şöyle kaya tuzundan görmüş olduğunuz gibi hepsine yarım kiloluk kavanozlarıma da şöyle yarım kaşık koyacağım arkadaşlar. Çünkü yarım kaşık yeterli. Çok koymayacağım. Çok keskin zaten. Şöyle kaşığın yani yarısına kadar doldu gördüğünüz gibi. Bu şekilde yarım kiloluk kavanozlarıma yarım yemek kaşığı, 1 kiloluk kavanozlarıma da bir yemek kaşığı kaya tuzu kullanıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tuzumuzu da koyduk kavanozlarımıza. Şimdi şöyle kettle'da kaynatmış olduğum sıcak suyumu kavanozlarıma yavaş yavaş şöyle ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde kaynatmış olduğum kaynar suyumu kavanozum şöyle dolana kadar yavaş yavaş ilave ediyorum. Taşırmadan bu kadar yeterli arkadaşlar. Aynı şekilde yarım kiloluk kavanozuma da şöyle Dolduruyorum. Ve hemen sıcak sıcak da kapaklarını kapatıyorum arkadaşlar. Yoksa daha sonra kapatmaya kalkarsanız kapaklarınız tutmaz. Hemen ben kapakları şöyle kapatıyorum. Elimde telefon olduğu için de hemen telefonu yere koyup onları sıkacağım arkadaşlar. Güzelce sıkmanız gerekiyor. Bu şekilde turşularımız hazır olacak inşallah. Evet. Şimdi yine aynı şekilde sıcak suyumuzu kaynattık. Diğer şişelerime de şu şekilde yavaş yavaş dolduruyorum arkadaşlar. Hem tuzları erisin, yavaş yavaş koyuyorum. Çok da bekletmiyorum arkadaşlar. Hemen arkasından kapakları sıkıyorum ki su soğumadan kapaklarımız tutsun. Şöyle hemen sıcak su koyduklarım kapaklarını hemen kapatıyorum. Evet arkadaşlar, turşularımın sıcak sularını hepsini koydum. Şöyle kapaklarını elimden geldiği kadar sıktım güzelce. Artık turşularımız olmaya hazır. Şöyle göstereyim sizlere de. Bakınız. Zaten sıcak suyu aldığı için hemen rengini değiştirmiş. Bu şekilde arkadaşlar. Hem yapımı çok kolay hem çok lezzetli oluyor. Hem de işte kavanozda olduğu için işte 2 defa 3 defa yediğinde hemen bitiyor. Kolaylık oluyor arkadaşlar. Mutlaka bu tarifimi denemenizi sizlerden istiyorum arkadaşlar. Videomu da buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.